Şeytan bu gece melek kılığına Girermi diye bir soru gelmiş. İlginç bir soru. Şeytan bu gece melek kılığına girmez inşallah. Şeytanla bu gece işiniz olmaz. Bu gece Hazreti Cebrail'le işiniz vardır. Ben inanıyorum ki Cebrail yere indi mi şeytan kaçacak delik arar. Çünkü şeytanın en büyük düşmanı Hazreti Cebrail'dir. Şeytanın en büyük düşmanı secde eden Müslümandır. Şeytanın en büyük düşmanı Allah diyen kullardır. Şeytanın en büyük düşmanı Bismillah diyenlerdir. Şeytanın en büyük düşmanı Allahu Ekber kelimesidir. Şeytanın en büyük düşmanı akıllı Müslümandır. Şeytanın en büyük düşmanı içinde kin, nefret, düşmanlık, dedikodu, fitne, fücur taşımayan Müslümandır. Şeytanın en büyük yardımcısı da bunların zıttı olanlar. Bir insan kalbinde fesat taşıyorsa, bir insan fitne yapıyorsa, başkalarıyla uğraşıyorsa, iftira atıyorsa, leke atıyorsa, insanları çekemiyorsa, şeytanın en büyük yardımcısı odur. Şeytan arkadaş aramaz. Gider onlara sırtına der ki siz iyisiniz, siz muhteşem insanlarsınız, siz tam birer Müslümansınız der, müminsiniz. Hadi yolunuza devam edin der ve şeytan onları yollarına gösterir. Allah bizi şeytanın dostluğundan ve yardımından uzak eylesin.
Amin.